Üzerinden hemen vanilya şekerimle kabartma tozumu ekliyorum. Ve hamurumu çırpmaya devam ediyorum. Şimdi de yağını ilave ediyorum. Bununla da tepsimi yağlayacağım. Ve hemen bunu fazla karıştırmam gerek yok. Unumu koyuyorum arkadaşlar. Aldığı kadar unumu da koyuyorum. Yumurtalarımla şekerimi iyice çırptım. Şimdi hemen yoğurdunu koyuyorum. Bunları da bir özleştiriyorum. Hamurumu da güzelce çırptım. Kıvamı bu. Şöyle akışkan bir hamur oldu arkadaşlar. Hemen şöyle tepsime döküyorum. Çok kolay. beş dakikanızı alıyor ancak. Şöyle bir tepsimi sallıyorum yerleşmesi için. Elmalarımı da üzerine koyuyorum. Fırınımı da yüz seksen derece açtım. Isınmaya bıraktım. Güzelce bir yerleştiriyorum. Kekim fırınıma gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, kekim de pişti. Şöyle gördüğünüz gibi benim fırınımda yaklaşık yirmi beş dakikada pişti. E, fırınınızın en alt rafında pişirin. Eğer böyle bir borcamda pişirecekseniz kekinizi e, o zaman daha güzel pişiyor. E, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda kekim çok sıcak. Kesmek istemiyorum ve ben kekimi şöyle bir e, yağlı kağıtla kaplayıp kekim soğuduktan sonra e, bir poşete koyup dondurucuya koyacağım. Daha sonra misafirlerim gelince ikram edeceğim. Ama direkt sakın poşeti koymayın. Üstü hamur olur. E, terleme yapar. E, bir kürdan test yapmak istiyorum. Kesip gösteremeyeceğime göre görüyorsunuz. Hiçbir hamur yok arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Mutlaka deneyin derim. Deneyici olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.